Galatasaray Çaykur Rize maçı için şimdi stadyuma giriş yapıyoruz. Herkese selamlar. Çaykur Rize maçı için Rams Park'a geldik. Arabamızı park ettik. Maça üç saat var. Şimdi yayın açmak için yukarıya çıkacağız. Sıcak bir İstanbul havası. Bakalım nasıl olacak. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, hava güzel, atmosfer güzel. Stadın ortam da güzel. Şöyle. Nereden geliyorsun abi?
Antalya'dan geliyorum abi.
Antalya'dan. Maçın geldi. Çok uzun yol be.
Evet, maç için geldi. Uzun yol ama değer. Galatasaray için değer abi.
Ne olur bu akşam maç?
Abi gene farklı bir galibiyet bekliyoruz. Lige güzel başladık.
Güzel bir eğlence var orada. Burası güzel ama reklama ve telife girebilir diye uzaklaşıyorum. Reklam alanı çünkü orası. <laughs> Gel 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 gel. Tutabilir misin? Şu an canlı yayındasın sen. Sen ilk kez mi maça geliyorsun? Utandı. Gel gel gel. Senin ilk maçın mı?
Ne? İlk maçım.
İlk maçın.
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Ne olur bu akşam maç?
üç bir.
üç bir Galatasaray alır mı?
Ya da üç, üç sıfır, üç sıfır.
üç sıfır. Sen nereden geliyorsun?
Türkiye'de.
İlk maçın mı senin?
Evet, ilk defa Galatasaray maçı izleyeceğim.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah ayağın uğurlu gelir.
İnşallah.
İlk maçınmış. Bunda böyle bir hatırası olsun.
Aynen öyle. Teşekkürler.
Gel saçlara bak. Gel gel gel. Nereden geliyorsun?
Deniz'den.
Denizli'den geliyorsun. Ne olur bu akşam maç?
üç bir.
üç bir. Teşekkür ediyoruz. Selamlar söylüyoruz. İnşallah dediğin gibi olur.
İnşallah abi.
Eyvallah. Nereden geliyorsun?
Ee, Ankara'dan geliyoruz.
Ankara'dan. Ne olur bu akşam maç?
Vallahi ben farklı galibiyet bekliyorum abi.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Ankara'ya da selamlar. Sağ olasın.
Teşekkürler.
Yavaş yavaş hava burada kararıyor arkadaşlar. Evet. Şu an Kuzey Tribünü'nün giriş kapılarının olduğu yerden yürüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş futbolcuların yine çıkışını çekmemiz için aşağı ineceğiz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Maçın başlamasına bir saat var.
Oyuncular zemini görmek için sahaya çıktılar. Sinko'da ilk kez Galatasaray'ın Rams Park'taki zeminini gördü. Bakalım nasıl olacak? Lemina dönüyor. İlk on biri aldık. Lemina dönüyor. Biraz önce yayınlandı ilk on bir. Bakalım. Haydi bismillah. Günay'a ekstra bir destek var. Yine geçen hafta olduğu gibi Yunus'a ekstra bir teveccüh var taraftarlar tarafından. İlk önce Yunus çağrıldı tribünlere. Ve maç başladı. Galatasaray'ın yoğun bir baskısıyla Duyuyorsunuz, duyuyorsunuz, çok yoğun taraftar desteğiyle başladı. Haydi bismillah. Abdülkerim'in ortası direkten döndü. Kaleye gidiyordu. Fena bir gol olacaktı olsaydı. Hadi bakalım. Gol, gol, gol. Davinson Sanchez. Lensi değiştirdik. Gol gelecekti yani. Galatasaray'ımızın golü altı numara Davinson. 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 üç yüz milim lensle çekiyorduk. Korner olunca gol olabilir diye değiştirdim. Playa bastım, gol oldu. Sanchez, Sanchez, Sanchez. Yine korner kullanılıyor. Sara geldi. Arda arda iki atak. Taraftar gol istiyor. Top Çaykur Rize'de yoğun bir ıslık var.
Çaykur Rizespor çok uzaktan. Galatasaray bu sezonki ilk golünü yedi. VAR'dan iptal oldu. VAR'dan iptal oldu gol. Neden iptal olduğunu bilmiyorum şu an. VAR'dan iptal oldu. Tekrar bir sıfır. Aa! Elle bir surata müdahale var. Geliyor, geliyor. Arkada yeni yapılan ledlerde Şampiyonlar Ligi fikstürü dönüyor tarihler. Çok belli kimin gelmedi. Galatasaray kaptı. Osimhen bir şut denemesine biraz zorladı kendini. Yener Hoca içeri girdi şu an. İcardi geliyor ısınmaya. İcardi ısınmaya kalktı. Icardi'ye ilgi büyük. Çaykur Rize gol attı, bu sefer de offside diye iptal oldu. Çaykur Rizespor'un golü bu sefer de offside diye iptal oldu. Offside Miydi?
Bilemiyorum tabii de offside dedi yani.
Yani çok net kaldırdı offside'ı da. Galatasaray yine gol yedi ama bu sefer offside'de durdu. Hakem bir saniye diyor. Oyun tekrar başladı. Offside olduğu için gol iptal oldu. Ve devre oldu. Galatasaray soyunma odasında bir sıfır üstünlükle girdi ama yeterli bir skor değil. İkinci devre muhtemelen İcardi oyuna girecek. İlk son on dakika falan İcardi, son beş dakika İcardi ısındı. Bakalım nasıl olacak ama bir sıfır yeterli değil. Hadi bakalım. İcardi, Berkan, Kaan Ayhan, Jakobs ve Zaniolo ısınıyor. Dakika elli bir. Osimhen düşürüldü. Osimhen düşürüldü. Sert tepkisi var hakeme. Torreira'nın mücadelesi çok iyiydi. Topu kaptı. Sane destek oldu. Osimhen attılar ama durduruldu Osimhen. Sane. Yunus'un şutu. Yunus'un şutu yanağlarda kaldı. Davinson yine atıyordu Davinson. Gol, gol, gol.
Gol, gol, gol. Abdülkerim golden sonra çok sevindi. Hem Abdülkerim'in yerine oyuncu bakıldı. Yavaş kaldığı söyleniyordu. Onlara bir cevap. Icardi'ye de destek büyük tabii. Abdülkerim'in asistine de çok sevindik. Icardi'ye destek büyük. Hemen ardından tabii Osimhen. Osimhen, Osimhen. Osimhen'e de destek büyük. Galatasaray golü yedi bu sefer. iki bir. iki bir oldu. Tabii futbol laubali kaldırmıyor. Çaykur Rize çok bastırıyor. İkinci golü de bulacaklardı. İcardi gol atsın diye. Gol attıktan sonra Icardi'nin sevindiği yere geldim. Benim de totem böyle.
Adam lan vallahi adam.
Singo'yu çağırdı.
Yerimizi değiştirelim. Totemimizi yapalım. İcardi gol atar dedik. Attı da. Biraz yana kaydık. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. İcardi de attı. Osimhen de attı ve üç bir, üç bir.
Devam, devam, devam. Devam, devam diyor. Devam, devam diyor. Yedek oyuncular koşu çalışması yaparken, sprint atarken Osimhen onlara katılıp o koşuyu da birinci bitirdi. Ve maç bitti. Galatasaray üç bir galibiyetle ayrıldı. Maç sonunda yine sevinç çok iyiydi. Galatasaray taraftarı herkesin gönlünü almak istedi. Singo'yu çağırdı. Singo'dan sonra Yunus'u çağırdı. Sıralamada hata yapabilirim. Osimhen'i çağırdı. Günay'ı çağırdı. İnşallah birini atlamamışımdır. Herkesin hakkını vermek istedi, takdir etmek istedi bu galibiyette. Bir nebze Günay milli takıma çağrılmadığı için de Galatasaray taraftarının ona bir desteği vardı. Çünkü son dönemdeki performansı bunu hak ediyordu. Güzel bir maç oldu. Maç sonu eğlencesi de iyiydi. Osimhen'in gol attığı, Icardi'nin gol attığı maçlar. E tabii ki iki golcünün de gol attığı maç Galatasaray soyunma odası da mutlu oluyor bu tarz şeylerde. E, güzel oldu. Umarım bu performansı Galatasaray Avrupa'da da gösterir. Fakat maçın belli belli dönemlerinde savunmada hatalar verildi. Bununla alakalı tribünün biraz tepkisi vardı. Galatasaray taraftarı çok fazla başarıya ve galibiyete alıştı. Haklı olarak da bunu sürekli iyi bir futbolla da görmek istiyor. Bundan dolayı biraz endişeler vardı saha içinde, maç içinde. Umarım Galatasaray bu eksiklerini transferin kalan iki gününde de giderir. Bekliyorum. Muhtemelen yarın akşam ya da ondan sonraki akşam bir transfer karşılamasına gideriz diye bekliyorum. Bu homurdanmalar ya da bu eleştiriler diyeyim, E, haklı eleştirilerdi. Çünkü Çaykur Rizespor'la oynamayacak Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri baz alındığında bu kadronun biraz daha takviyeye ihtiyacı var. Orası net. Ve futbol, şunu da kabul edelim ki biraz rehavet kabul etmiyor. Hemen Çaykur Rize cezasını kesti. Hatta ikinciyi de atabilirlerdi. Torreira çizgi üzerinde güzel zamanlamayla müdahale etti. Sıkıntılı bir maçtı ama Galatasaray buradan da galibiyetle ayrıldı ve üç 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 ata ata gidiyor. Gerçi geçen hafta, geçen hafta Galatasaray kaç atmıştı Eray? dört mü attı? beş mi attı? dört attı. dört attı galiba. dört attı. üç puanlar toplana toplana gidiyor. Kayıpsız bu süreci atlatabilmek, milli araya kayıpsız girebilmek önemliydi. Buradan Rams Park'tan herkese selamlar. Videonun sonuna kadar geldiyseniz, izliyorsanız mutlaka beğenin, yorum atın, abone olun. Bunlar bizi mutlu ediyor, motive ediyor. Gelecek maçlarda da vloglarımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rams Park'tan herkese hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.